Ahit sandığından bahsederken sandıkta aileden geriye kalan biri olduğunu söyler.
It says in there that the ark has in there the family, or that which was left by the family of Moses and Aaron, right?
Ya da Musa ve Harun'un ailesinden kalan, değil mi?
Evet.
12.
Names of the 12th Imam, his most famous name is the Remnant.
imamın isimlerinden biri, en yaygın ismi Bakiyetullah'tır.
So now you have a verse in the Quran which talks about the ark, and it has in there the mentioning of the remnant of the family of Moses and Aaron.
Şimdi Kur'an'da sandıktan bahseden bir ayet var ve orada Musa ve Harun ailesinin geriye bıraktıklarından bahsediliyor.
And over here you have it being called a remnant from Allah.
Burada da ondan Allah'ın geriye bıraktığı olarak bahsediliyor. Yani Bakiyetullah. Eğer müminler iseniz Allah'ın sizler için bıraktığı daha hayırlıdır.
Baqiyatullah is better for you if you are Ahlul Bayt alayhi salam.
Ehl-i Beyt aleyhisselam Bakiyetullah'ın 12.
They mentioned that the interpretation of Baqiyatullah is the 12th Imam, because he is the last remnant of the Imams.
imam olduğunu, çünkü onun imamlardan geriye kalan son kişi olduğunu belirtmişlerdir. O, Allah'ın mahlukattaki kalan son kalesidir.
He's the last remaining piece of God in creation.
O, kutsal ruhunun buradaki bakiyesidir.
He's the remnant of his Holy Spirit. Parallel now that is drawn, where you can clearly understand Imam al-Mahdi alayhi salam, that his role in the Spirit of God, or that his body was the container or the ark of the covenant in that day and age, and within him is the Spirit of God that cannot be pronounced and that has to be broken down in these.
Böylece İmam Mehdi Aleyhisselam'ın bugün ve bu çağdaki rolünün Tanrı'nın ruhunun taşıyıcısı olduğunu görüyoruz. Bedeninin bugün ve bu çağdaki kap ya da ahit sandığı olduğunu anlıyoruz. Ayrıca onun içinde telaffuz edilemeyen bu dört harfe bölünmesi gereken Tanrı'nın ruhu olduğunu açıkça anlayabileceğiniz bir başka paralellik daha var.